Valla bu benzine sürekli zam geliyor, mazota sürekli zam geliyor. Biz memnun değiliz. Ne bileyim, biz de iş yapıyoruz, bizi de kurtarmıyor. İşte ne yapacağımızı bilmiyoruz, ne diyeceğiz. Bu sene 3 sefer, 2-3 seferdir zam geliyor mazota. Yani kurtarmıyor ha. Mağdur oluyoruz. Benim arabam şehir içinde var. Ve yani bir şey kalmıyor. Gene ona da kalmıyor işte. Ne yapalım bilmiyoruz biz.
Ne istiyorsunuz yetkililerden?
Yetkililerden mazotun düşürülmesini istiyoruz. Bizi de biraz düşünmelerini istiyoruz.
Benzin zamıyla karşıyız yani. Her gün zam zam zamdır. Yani bu ay geçen ay göre benim 4 tane arabam var. 2 milyar fark az demiş. Bir kuruş bizim için bir kuruştur. Bir kuruş yediği zaman aylık benimki 2 milyar düşüyor. Bir kuruş arttığı zaman 2 ay fazla ödüyorum. Yani bizim için bir kuruş da zam bir kuruştur. Biz bunu böyle bir yerde durması istiyoruz. Biz de ona göre hesap kitabımızı yapmamız gerekir. Vallahi şu anda ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz yani. Her gün zam zam yani yetkililer bir çaremiz işte budur. Biz diyoruz zam olmasın yani zama karşıyız. Her şey yani şimdi her şey biraz piyasa durmuş. Biz esnaf olarak yani artık kapatma şeye gelmişiz yani ya. Allah vekil.
Zamlar 3 aydır 4 aydır yani artık benzin alamayacak duruma geldik. Yani herkes diyor poşet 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 de yani <laughs> millet bu zamlara karşı çıkmıyor. Yani poşet nedir? Poşet 25 kuruş zam gelmiş, bütün Türkiye ayaklanmış. Yani benzine zam gelmiş, millet sessiz, bir şey karşı çıkmıyor. Boş yani, yapacak bir şey yok. Sistem yanlış.
Yani daha önce ne kadar benzin alabiliyordun, şimdi ne kadar alabiliyorsun?
Ya ben 50 liraya alıyordum, 15 litre alıyordum, 16 litre alıyordum. Şimdi 10, 12, 10 litre alabiliyorum. Yani çok fark oynuyor. Yapacak bir şey yok, sistem. Yani istemiyoruz bu zamların olmasını. Yani birileri buna dur demesi lazım yani.
Yetkililerden ne istiyorsunuz? Çağrınız nedir yetkililerden?
Yani işte bu zamlara, bu şeylere dur demeleri lazım yani. Çünkü biz burada 1500 liraya, 1500 liraya bile çalışmıyoruz. Yani biz yakıt mı alalım, eve mi bakalım, kira mı verelim, mutfak masrafımızı ne yapalım, yeme içmeyelim mi? Yani bütün her şeyimiz yakıta gitse yapacak bir şey yok abi. Sisteme karşıyız yani.
Mazota gelen zamlardan gerçekten sıkıldık artık, bizi kurtarmıyor, bıktık artık, buna bir el atılmasını istiyoruz. Ve gerçekten ücretsiz servis yaptığımız bütün noktalarda artık kurtarmayacağını biliyoruz. Sürekli yapılıyor ve hakikaten de biz artık kaça koyduğumuzu bile bilmiyoruz. Diğer ertesi gün sabah kalktığımızda Dünkünün fiyatını bile unutuyoruz. Vallahi yetkililerden bir an önce bu mazota gelen fiyatlara bir el atılması ve gereken neyse yapılmasını istiyoruz. Hakikaten esnaf olarak perişan olduk. Her şeye zam geliyor ve biz hala aynı fiyata fiyat veriyoruz, kurtarmıyor. Gerçekten zarar yapıyoruz. Vallahi biz artık sadece 50 lira ve 100 liraya bir yakıt koyabiliyoruz. Eskisi gibi fullemiyoruz. Her gün de zaten mazot bitiyor, ertesi güne yetmiyor.
Artan benzin ve motorun fiyatlarından dolayı halk da biz benzin istasyonu sahipleri de çok şikayetçiyiz. Gördüğünüz üzere zaten 10 dakika 15 dakikadır muhabbet ediyoruz. Herhangi bir müşteri bile içeriye girmiyor. Yani yapılan zamlar haksız yere yapılıyor. Yani hele ki bu piyasa şartlarında seçime yakın bir vakitte bu zamların yapılması çok yanlış. Yani gördüğünüz gibi hiçbir müşteri yani akaryakıt istasyonu içerisine dahil girmek istemiyor. Benzin fiyatları, motorun fiyatları buna nazaren yani çok çok daha düşüktü yani. Bundan 4 sene 5 sene önce mazot fiyatı 2,5-3 lirayken şu an 6.05, benzin fiyatı 6.15, LPG 3.30. Yani önceden müşteri gelip depoyu fullerken şu an toptancı bile gelip 20 liraya, 30 liraya, 40 liraya alıp gidiyor. Yani kimse deposunu fullemek istemiyor. Kimsenin çünkü cebinde nakit parası yok.
Yetkililerden bir isteğiniz, çağrınız var mı?
Vallahi bir an önce fiyatların indirilmesi, başka bir talebimiz yok. Fiyatların indirilmesi, piyasanın düzelmesi.